Allah ismi yerine onun emretmediği, hatta düşmanı olduğu Tanrı ismini söyleyerek ezan okumak ve ibadet etmek Allahü Teala'yı gadaba getirir, düşmanlığa sebep olur. İbn Abidin rahmetullahi teala aleyh ezanı anlatmaya başlarken buyuruyor ki: Ezan bildirilen şekilde bildirilen kelimeleri okumaktır. Manası aynı olsa ve herkes anlasa da tercümesini okumak caiz değildir. Teganni ederek, yani kelimeleri bozarak da okumak caiz değildir. Kelimeleri bozmak demek, musiki perdesine uydurmak için hareke, harf ve met uzatmak, eklemek veya çıkarmak demektir. Böyle okunan ezanı ve Kur'an-ı Kerim'i ve mevlidleri dinlemek de günahtır. Bunları ilave etmeden, yani kelimeleri bozmadan teganni etmek, yani sesi güzelleştirmek caizdir ve iyidir.